Fundemce Psikoloji'den herkese merhabalar. Bugünkü konumuz çekingenlik nasıl aşılır? Şimdi çok önemli bir başlıkla karşınızdayım, değil mi? Çünkü aslında çekingenlik her birimizin gün içerisinde yaşayabileceği bir durum. Ancak tabii bu çekingenlik işlevselliği bozmaya başlarsa, yani artık ter dökmeye, eller titremeye, ses titremeye, hatta kendi performansımızı daha iyi sergileyebilecekken bunu ortaya koymamaya dönüşüyorsa, işte o zaman çekingenlikle baş edebilmek için neler yapmak gerekiyor? Biraz üzerine düşmek lazım. Çekingenliğin belirtileri neler? İlk onunla başlayalım. Genellikle kişiler arası iletişim gerektiren, yani performans gerektiren ya da bir paylaşım gerektiren durumlardan kaçınmak, mümkün olduğunca pasif kalmaya çalışmak. Tabii bunun temelinde neler oluyor? Ayıplanma ya da reddedilme gibi endişe durumları mevcut oluyor. Hatta çekingen bireyler sevileceğinden emin olmadıkça mümkün olduğunca o ilişkiden kaçınan bireylerdir. Samimi ilişkilerinde ise ayıplanma ya da alay edilme endişesiyle kendileri çekerken bulurlar. Ve bir diğer şey de yeni sosyal ilişkiler kurarken o kaygıyla da baş edemedikleri için sosyal ilişkilerden de kendilerini çekebilirler. Tabii temelinde işte yetersizlik, beceriksiz hissetme ya da işte beni tam bulmayacaklar ya entelektüel olarak ya güzellik, yakışıklılık ne derseniz artık beğeniye dair durumlarda eksik görüleceğim gibi bir endişeyle de sosyal ortamlarda kendisini ortaya koyamama, hatta mümkün olduğunca sosyal ortamlardan kaçınan bir tarafta olabiliyor. APA'da da geçtiği gibi semptomlardan bir tanesi de genellikle çekingen bireyler kendilerini utandıracağını düşündüklerinden risk almaya ya da yeni şeyler denemeye gönülsüzdürler. Çekingenliği aşmak istiyorsak eğer bir kere çok ama çok cesur olmak isteriz ancak olamayız. Yani keşke tabii ki böyle bir cesaretin hapı bulunsa, o hapı alsak ve harekete geçebilsek. Bazı kaynaklarda şey diyecektir, yani çok cesur olun, üzerine gidin, şöyle yapın. Bu kadar kolay bir şey değil, onun da farkındayım. Ancak belki doğrudan harekete geçmek sizleri zorluyorsa ne yapabilirsiniz? Oturup böyle kendinize bir liste yapın. İşte en beni zorlayan şeyler bunlar. Daha az zorlayanlar ve orta derecede zorlayanlar, hani böyle bir skala yapmak belki ve sonra aşama aşama onların üzerine gitmek olabilir. Çünkü doğrudan sizi cesaretinizi kıran ya da sizin en çekindiğiniz işte daha böyle havalı bulduğunuz arkadaşların ortamına bir anda girip kendinizi ifade etmek sizi zorluyorsa, daha güvenli ilişki kurduğunuz ve sevildiğiniz, düşündüğünüz insanların ortamında kendinizi ifade etmek daha az zorluyorsa, önceliği o sevildiğiniz, güvende hissettiğiniz ortama vermenizi tavsiye ederim. Çünkü ne olacak? Bir anda en zorlu gelen görevi yapmak sizi demotive edecek. Yapamadıkça ya da hayal kırıklığına uğradıkça bir daha ben bunu denemeyeyim, üzerine gitmeyeyim derken kendinizi bulabilirsiniz. Ondan o hemen üzerine gidin, cesaretli olun falan gibi şeylere çok da kulak asmayın lütfen. Siz kendinizi biliyorsunuz. Sizi en az zorlayan şeyler neler? Öncelikle onunla başlamak ve sonra aşama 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 zorluk derecesini artırıp öyle üzerine gitmek sizin için daha faydalı olacaktır. Peki çekingenliği aşmak için hazır başlamışken ikinci bir tavsiyede daha bulunmak isterim. İletişim kurmaya başlamak çok önemli. Yani bu yoldan geçen birisine merhaba demek de olabilir. Herhangi bir adres sormak da olabilir. Bir fikir danışmak da olabilir. Yani daha böyle işin, iletişimin belki ABC'sinden başlayıp sonra gitgide ilerletmek burada da sizin için üzerine gitmek olacaktır ve gitgide o iletişimi de daha aktif kurmak için bir kapı aralamış olacaksınız kendinize. Çekingen kaldığınız bir diğer etken topluluk önünde konuşmaksa eğer ve böyle bir göreviniz varsa, yani herhangi bir topluluğa sunum yapmanız gerekiyordur, bir gruba seslenmeniz gerekiyordur. O zaman hazırlığınızı iyi yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü konuya ne kadar hakimseniz ve zorlanacağınız tarafları ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar iyi bir performans göstereceksinizdir. Çünkü daha zorlandığınız alanları daha çok pratik yaparsanız o kısma geldiğinizde baş edebilmek daha da kolay olacaktır sizin için. Çekingenliği aşmadaki 5. adımımızdaysa daha kendinize özen göstermek, sporunuzu yapmak, bakım vermek kendinize, daha iyi hissettiğiniz kıyafetler içerisinde bulunmak sizi daha da rahatlatacaktır. Bu hem özgüveninizi de artırır, aynı zamanda çekingen hissettiğiniz ortamlara girdiğinizde daha kendinizi rahat ve özgüvenli hissedeceğiniz için herhangi bir şeyi söylemek ya da o toplum içerisine karışmak da daha da rahat olacaktır sizin için. Ve geldik 6. maddeye. Eğer bu anlattığım şeyler, yani aşama aşama ilerlemek bile sizi çok zorluyorsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Rahat bir şekilde koltuğa uzanıp, burada biraz hayal gücünüzü de kullanmanızı isteyeceğim. Gözlerinizi kapatın ve o uygulamada, baş etmekte zorluk yaşadığınız şeyi yaparken kendinizi gözünüzde canlandırın. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki topluluk önünde bir konuşma yapacaksınız, biraz önce dediğim gibi. O topluluğu karşınızda hayal edin ve siz konuşmayı yaparken, akıcı bir şekilde ilerlerken kendinizi canlandırabilirsiniz gözünüzde.
Bu neyi sağlayacaktır? Sizin fiili olarak geçiş yapmanızı kolaylaştıracaktır. Öncelikle zihninizde bir simülasyon oluşturmuş oldunuz. Kendinizi o fiili olarak işte topluluk önünde konuşmaya da hazırlamış oldunuz. Gelelim 7. maddeye. Bu maddede biraz kendinize küçük ödüller verin diyeceğim. Çünkü herhangi bir hedef koydukça arada kendinizin neden hoşlandığını en iyi de siz bileceğiniz için o ödülleri vermenizi tavsiye ederim. Çünkü ne kadar motivasyonunuzu yüksek tutarsanız, ne kadar pozitif ilerlerseniz bunları yaparken o kadar da hem ruhunuz beslenecektir hem de harekete geçmek için kendinizi daha motive hissedeceksinizdir. Ve bir diğer madde ki bence bu madde çok önemli arkadaşlar. 8. maddede özellikle bu reddedilmek, işte eleştirilmek, beğenilmemek gibi kavramları lütfen şahsi algılamayın. Bu herkes için olan bir durum. Yani sizin yaptığınız bir sunumu bir başkası çok beğenirken bir diğeri beğenmeyebilir. Burada bunun herkesin başına gelebilecek bir durum olduğunu, size özgü olmadığını lütfen kendinize hatırlatın. Ve geldik bir diğer maddeye. 9. maddede kendinizle barışık olmanızı tavsiye edeceğim. Bu tabii ki böyle hemen çekingenlikten kendinizle barışık olmaya pat diye bir adım atacağınızı bekleyerek söylediğim bir madde değil. Size şöyle bir tavsiyem olacak. Başkalarıyla kendinizi kıyaslama yapan birisiyseniz o kişi kendisine özgü, siz de kendinize özgüsünüz. Her birimiz biriciyiz. Yani o kişinin yapmış olduğu, yaşamış olduğu hayat da farklı, yapmış olduğu şey de farklı ve sizin de yapabileceğiniz şeyler ve yaşamış olduğunuz hayat farklı. İkisini birbiriyle kıyaslayarak bir yere varmak pek mümkün olmayacaktır. Ondan siz kendi özelinizde bunu değerlendirin. Kendinize belli şeyler katın, kendinizi geliştirmek istiyorsanız neden keyif alıyorsanız onun üzerine gidin. Bir başkası gibi olmak değil, kendiniz olmanız çok önemli. 10. maddeye geldik ve bu maddede size şöyle bir şey diyeceğim. Tabii bu aşağılanmalar, dalga geçilmeler insanların başına gelebiliyor diyoruz ama bu sizin başınıza çok sık gelen bir şeyse ve arkadaşım dediğiniz kişiler tarafından bu sürekli yapılıyorsa ve arkadaşlarınızı da kontrol etmenizde, yani o arkadaşlığın ne kadar doğru ya da gerçek bir arkadaşlık olduğunu kontrol etmenizde de fayda var. Çünkü arkadaşlar birbirlerine zarar vermek için hayatlarımızda değiller. Bunu da unutmayın. Ve geldim 11. maddeye, yani son maddemize.
Pişmanlık hissedebilirsiniz. Bazen hatalar yaptığınızda da ya keşke şunu daha iyi yapsaydım derken kendinizi bulabilirsiniz. Ancak bu bütün güne yayılıyorsa, yani bir başka şeyi yaparken de hala aklınızda o olup sizi bir diğer işi yaparken engelleyip motivasyonunuzu ya da enerjinizi düşürüyorsa o zaman bir problem yaratır. Bunu bütün güne yaymamak, yani pişman olabilirsiniz, bu duygulara da izin vermek, olumsuz duygular da hayatımızın bir parçası çünkü ve o yaşanılan ve pişman olunan durumu geride bırakıp tekrar ana dönmenizi tavsiye ederim. Bugün çekingenlik nasıl aşılır konusunu ele aldık birlikte. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olabilir ve yorum kısmına ileriki haftalarda hangi konularda video çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.